Evet, şöyle kaydımıza başlayalım. Arkadaşlar böyle spontane bir video olacak. Kısacası hani hem şu an kanalın gidişatından hem de yeni geçeceğimiz oyundan bahsedeceğim. Şu an zaten bildiğiniz üzere yaklaşık 6-7 aydır, neredeyse bir yıldan beri Battlefield 1'deyiz. Sadece son 6 aydır etkinlikler düzenliyoruz kendi sunucumuzda. Zaten sunucunun adı tam belli gözükmüyor. Şöyle gördüğünüz üzere hemen tıklayalım. Abi Squrap TR %100 argo yasak vesaire. Şimdi arkadaşlar izleyici moduna geçelim. Ben hem size güzel detaylı bilgiler vereyim. Hani ne yapacağız, ne edeceğiz gibisinden. Şimdi arkadaşlar bu az önce gördüğünüz sunucunun kapanmasına tam bir ay bir hafta kaldı. Yani önümüzdeki ayın yeni yılında, yeni yıl girdikten sonra yani 2026 Ocağın 17'sinde arkadaşlar bizim sunucunun kirasının süresi doluyor. Yani biz bunu en son bir ay, yani ilk bir aylık kiralamıştık. Yani ilk admin veyahut da bu etkinlikleri düzeltme anlamında o şekilde başlamıştık. Bir aylık bir aylık diye. En son arkadaşlar 3 aylık kiralama, yani 3 aylık kiraladık. <laughs> Kiralama. Neyse ben bunları kesmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü o kadar vaktim yok. Çünkü bugün ekstra bir zaman ayırdım da geçtim bilgisayara. Tekrardan kendi işime gücüme bakacağım. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi 3 aylık kiranın artık süresi 1 ay 1 hafta sonra doluyor. Yani Ocak ayının 17'si. Bugün aralığın 12'si mi ne? Aynen 12'si. Bir ay 5 gün diyelim. Yani normalde dün kastediyorduk. Dün bir ay bir hafta diyorduk. 6 gün falan vardı. Şimdi bir ay 5 gün. Yani bir ay diyelim. Arkadaşlar dediğim gibi sunucumuzun son bir ayı kaldı. Anlayın siz de beni zaten. Ocak ayının 17'sinde bizim sunucu doluyor ve arkadaşlar biz zaten yani bu ekrana da koyacağım ben. Arkadaşlar yani etkinlikleri biz aslında ilk Rust oyunundan yapacaktık. Fakat dediğim gibi sonradan dedik ki Rust çok detaylı, biz dedik normal basit Battlefield 1'de başlayalım. Etkinliklere sonradan hani Rust'a geçeriz diye. Zaten böyle bir planımız vardı önceden beri. Hani bunun işte planını, projesini vesaire yapıyorduk. Yani dediğim gibi uzun dönem bir planımız var. Rust'tan sonra daha farklı bir oyun hala aklımızda var. Yani güzel bir planlama noktasında bu arada haritayı da değiştirelim. Bunlar kesinti olmayacak arkadaşlar. Dediğim gibi bu şekilde yükleyeceğim. Hem de basit, net, güzel bir şey olsun. Arkadaşlar şu haritayı açtım. Neden? Çünkü dedim hani birazcık daha görsel amaçlı göstereyim. Hani Rust'ta nasıl etkinlikler yapacağız gibisinden. Öncelikle arkadaşlar Rust'ta daha çok bizim şeyimiz var. Hani sunucuya hakimiyetimiz var. Misal veriyorum burada işte A ile B arası süngü savaşı yaptık. Hani katılımcı arkadaşlar bilir ve dediğim gibi biz kendi ekibimizle yapmıyoruz arkadaşlar. Yani mesela bu videoyu gören Ahmet veya Mehmet abim veya Ahmet kardeşim. Yani yaşı büyük veya ufak kardeşim hiç fark etmiyor. Bizde yaş sınırı vesaire yok.
Şimdi abicim sen bunu gördün ya işte biz de işte herhalde bu kendi ekibinden bahsediyor diye düşünmeyin abicim. Burada sen şu an bu videoyu gördün, aa ben de katılmak istiyorum dediğin zaman sen de bizim ekibimizdensin. Ekibimiz için ekstra oyunu çok iyi oynaman lazım vesaire gibi şartımız yok. Burada zaten dediğim gibi süngü savaşı yapan arkadaşlar bilir. Özellikle şu haritayı açtım birazcık daha böyle Rust'ı anımsattığı için biraz hani hem de dünkü videoda anlattığım zaman burada birazcık daha rahat anlattığımı fark ettiğim için dedim bu haritayı anlatayım görsel olarak. Şimdi arkadaşlar burada tekrardan başa döneyim. Arkadaşlar süngü savaşı yaptığımızda biliyorsunuz her zaman size gaz ve sis kullanmayın diyoruz. Niye? Şunların silah olduğunu düşün. 1, 2, 3, 4, 5. Şu 5'in sis ve gaz bombası olduğunu düşünün. Biz birinci silahı kapatabiliyoruz, ikinci silah, üçüncü silah, dördüncü silah kapatabiliyoruz. Mesela sis ve gazı kapatamıyoruz. Kapatamadığımız için size devamlı chat'e yazıyoruz. Sis ve gaz yasak, sis ve gaz yasak vesaire vesaire. Ama arkadaşlar bu dediğim gibi bizim için ekstra uğraş oluyor ve sizin de etkinliklerde abicim heyecanla kapılıyorsunuz. Bazen süngü atmak için F yani F tuşuna basıyorsunuz. Yanlışlıkla F ile G yan yana olduğu için yanlışlıkla G tuşuna basıyorsunuz, gaz atıyorsunuz. Belki sırf bu yüzden oyun esnasında o kadar güzel eğlenceli bir aksiyonun içinde abicim size kick atmak durumunda kalıyor moderatörler veya biz. Tabii onların da görevi bu. Onlar da onu yapmak zorunda. Ben de bunu yapmak zorundayım aynı zamanda. Çünkü burada dediğim gibi sis ve gaz olmaması gerekiyor. Çok fazla uzatmadan dediğim gibi biz bunu kapatamıyoruz. Niye? Battlefield 1 bize buna izin vermiyor. Ki o kadar da kira şeyleri pahalı olduğu halde yani çok saçma bir şekilde şunun hani şu 5 numaradaki sis ve gazı kapatamıyoruz arkadaşlar. Bu en basit örneği, fakat Rust arkadaşlar, Rust oyununda bunun tüm hakimiyeti bizde oluyor. Yani SqurapHi admin daha çok bunu, SqurapHi admin ve Yemni admin tabii ki bunlar bu bilgilerden onlardan aldıklarımla konuşuyorum. Yani dediğim gibi Rust oyunlar veyahut da genel anlamda oyunlarla çok alakam yok. Fakat dediğim gibi adminler arasında iki tane adminimiz bu konularda birazcık daha bizden çok çok uzman. Yani oyun profesörü demiyorum ama diğer bizim adminlerin arasında en iyi oyunu bilenler ve tabii ki de oyun süreleri daha çok. Neyse arkadaşlar dediğim gibi daha çok hakimiyetimiz olacak ve burada hani Rust, şu oyunun şu an Rust olduğunu düşünün, biliyorum şu an Battlefield 1 haritasındayız, Galicia haritasındayız şu an. Buranın Rust olduğunu düşünün arkadaşlar. Misal veriyorum zaten hani dediğim gibi şu an Rust'ı detaylı bir şekilde anlatalım. Dediğim gibi arkadaşlar bunu Rust olarak düşünün. Bizim mesela ilk yapacağımız etkinlikten bahsedeceğim. Mesela Rust'ta ne yapacağız gibisinden. Arkadaşlar normal böyle yine ağaç mağaç olacak buralarda, işte burada kaya falan olacak. Burada mesela bir kasaba veya köy olduğunu düşünün. Veyahut da işte artık burada tahtadan bir işte kale olur vesaire. Ondan sonra bu A tarafının yani A A tarafı, ondan sonra işte VS E tarafı. İşte burada her tarafta birer admin ve moderatörler olur. Ondan sonra burada da farklı bir köy olur. Burada işte herkes kılıcını, kalkanını şey yapar. Bir orta çağ savaşı olarak etkinliklere başlayacağız Rust'ta. Bu şekilde arkadaşlar herkes köyünü, ocağını, işte kasabasını kurar. Ondan sonra savaş alanını ortada artık bir yerde buluşur. Şu çiti düşünün. Çitin sağ tarafında A tarafı, sol tarafında E tarafı işte karşılıklı dizilir. Ondan sonra mancınıklarla, oklarla vesaire bir savaş gerçekleşir. Dediğim gibi Battlefield 1'den daha çok olanağımız var. Bu sadece en basit örneği. İlk yapacağımız etkinliklerden. Zaten dediğim gibi ekrana koyacağım bu bizim eski planımıza olduğuna dair. Yani 2025 yılının Mart ayında biz paylaşmışız. Hatta geçen senenin Ramazan ayında biz zaten bu tip planları, projeyi böyle bir koyduk. İşte bununla alakalı videolar çektik vesaire. Fakat dediğim gibi editler uzun sürdüğü için tabii ki de şey oldu. Bu arada ekstradan da ekranda <laughs> dolaşıyorum. Podcast gibi olacak zaten bu. Lüpkov geçidindeki bir süngü savaşımız vardı. Onu editleyecektim. Fakat dediğim gibi önce bunu yapayım. Çünkü arkadaşlar Rust'ın kampanya mı diyeyim işte indirimde şu an %50 indirimde. Bu bir reklam değildir bu arada. Şimdi bedavaya da şey yemeyelim. Ekstradan bir şey, yani bununla alakalı herhangi bir kuruş kazancımız yok. Sadece amacımız şu. Battlefield 1 etkinliklerinde bize katılan arkadaşlar veya katılmak isteyen arkadaşlar şimdiden en azından uygun fiyata alsın ki Steam'da, hani uygun fiyata alsın ki en azından Rust'a geçtiğimiz zaman abi işte ben 800 lira işte vermeyeyim veyahut da 1000 lira vermeyeyim. Şu an tahmini olarak yani 800 lira, bilmiyorum sonradan artar mı bilmiyorum. Sadece şu an benim bildiğim kadarıyla 800 lira şu an indirimde olduğu için 400 liraya inmiş ve abicim yani Steam'da bu tabii ki de, yani kendi herhangi bir reklamımız vesaire yok. Sadece abicim şimdiden alırsanız en azından biz Rust'a geçtiğimiz zaman en azından hani listenizde olur. Sadece oyunu bilgisayara indirirsiniz ve bize rahatlıkla etkinliklere katılabilirsiniz. En azından tam fiyatını vermek zorunda kalmazsınız. Tekrar ediyorum, bu bir reklam değildir. Bununla alakalı dediğim gibi kanalı daha yeni yeni şey yapıyoruz. Bu iki bölge arasında gidip geliyorum bu arada. Fazla da uzun tutmayalım. Kaç dakika mı olmuş? 8 dakika olmuş. Çok fazla uzun tuttuk.